Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruit'te yeni bir seriye başlıyoruz. Öncelikle bu seride baştan sona Blox Fruit'te max level'den, yani bir level'den max level'e kadar kasılacağız. Ve bunu da kayıt altına alacağım. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Hatta şimdi gördüğünüz gibi yeni bir hesap açtım. Hesabın ismi çok güzel biliyorum. İşte böyle her şeyi sıfırdan falan fistan işte. En baştan başlayacağız. Levelde bir gördüğünüz gibi. Hatta şimdi isterseniz fazla sıkılmadan başlayalım. Şimdi görevimizi de alalım. Hop. Bu arada şu anda arkada bir müzik çalıyor olması lazım. İnşallah sesimi boğmuyordur. Ama sıkıntı yok. Hadi bakalım şöyle gidelim. Hop keselim. Mouse'umun sesi geliyor mu lan bu arada? Keselim. Böyle tut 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 kesiyoruz. Bu video uzun olacak bu arada birazcık. on beş yirmi dakika falan olur. Dediğim gibi. Ee, Max'tan baştan baş. Konuşmayı unutuyorum ben video çekerken. Niye böyle oluyor? Bak mesela şöyle skill atayım, attım. Şöyle tıkla tıkla tıkla. Tamam. Hop hop. Tamam. Güzel. Mesela istatistiklerde on iki tane istatistik geldi. Ayrıca ben bu seride size e, mesela ne yapmanız gerektiğinizi falan önereceğim. Mesela reisimiz Human'mış. De ben daha yeni bakıyorum. Bu sonraki bir mevzu. Şimdi hepsini anlatayım size bu statları. Şimdi biz bir tane görev yaptık. on iki tane stat geldi. Öncelikle buradan bir taneye basarsanız, mesela şuna bastığınızda bir tane artar. Şunu üç yap, iki yaparsanız veya üç yaparsanız üç artar. Buna bir bilin istedim. Statınıza göre yapmanız lazım ama şuradan. Böyle bir şey işte. Ee, ben size ilk başta neye vermenizi öneririm. Şu yaklaş saldırıya, yani yumruk attığınızda yumruk attığınızda hem daha fazla vuruyorsunuz hem de enerjiniz artıyor. Enerji neye yarar? Atıyorum mesela. Şöyle yaptığımda Q'ya bastığımda enerjim gidiyor gördüğünüz gibi. Enerji bu işe yarıyor. E, ileride çok işinize yarar bir şey. Ve e, saldırı gücünüzü arttırıyor. O yüzden buna veriyorsunuz böyle. Verdim mesela. Şu dördünü de savunmaya verelim. Savunmaya verdiğiniz şimdi canımız yüz yirmi oldu. Enerjimiz yüz kırk oldu ve daha fazla vuruyoruz. Eğer ben bunu yaklaşa değil de kılıca verseydim kılıç, kılıcı, kılıca vermiş olacaktım. Allah çok ciddisin. İşte kılıç daha fazla vuracaktı falan fistan. Aynı mevzular. Silahta da öyle. Blox meyvesinde de meyve yediğinizde öyle oluyor.
Öncelikle şurada şunları da göstereyim, yan şeyler. Ee, bu set on point mesela ben burada bunu çektim. Mesela atıyorum. Karşıda bir adada öldüm. Öldüğümde burada doğuyorum. Veya şu solda bir tane ev işareti var. Buna bastığınızda ner-, nereye set on point çektiyseniz orada ışınlanıyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi set on point çektiğimiz için buraya oyunun başlangıcına çekiyor direkt. Burada başlıyor falan fistan işte. Burada Blox Fruit Dealer, e, mesela meyve satıcısı kısacası Türkçesi. Falan fistan böyle stoklu olan meyveleri gösteriyor. Mesela şu meyveleri gösteriyor işte. İyi meyveler, kötü meyveler oynadıkça öğreniyorsunuz zaten. Buradan da kılıç satıcısı işte. Bununla konuşuyorsunuz. Katana veya cutlass alıyorsunuz eğer e, istatistiklerden kılıça verdiyseniz. Katana almanızı öneririm. Kaç para? Gördüğünüz gibi bin para. Başlangıçta. Mesela ben bir görev yaptım. yedi yüz param olmuş gördüğünüz gibi. İşte böyle kasılacağız falan fistan. Oyunun temellerini iyi kötü anlattım. Gördüğünüz gibi şöyle C T R L'e basınca şöyle yürüyorsunuz havalı havalı. E, Q'ya basınca da sağa sola dash atıyorsunuz böyle işte. Neyse biz bir görev daha alalım. Belirli bir seviyeye geldikten sonra bu arada arkadaşlar bilmeyenler için adayı değiştiriyoruz tabii ki de. Mesela şunları bir keselim biz. Ha, bir saniye. Ee, ben bir şey fark ettim. Ne kadar vurduğumuzu da görüntüleyelim. Ee, burada ayarlara basıyorsunuz. Şu solda. Sayacı açıyorsunuz. on şu anda. Ondan sonra kapatıyorsunuz. Şu anda ne oldu? Kaç vurduğumuzu görebiliyoruz. Bu işe yarıyor. Ben açık tutarım. Size de açık tutmanızı öneririm. Yani güzel gözüküyor. Ayrıca iyi yani kullanışlı. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Kesiyoruz. Kestik. Gördüğünüz gibi sekiz level oldu. Zaten ilk başlarda kolay level atlıyoruz. Böyle işte. Gördüğünüz gibi bin paramız daha oldu. İstatistiklerde dokuz tane istatistik geldi. Bunu nasıl kullanırsınız? Ee, mesela ben şöyle kullanayım. İlk başta dediğim gibi böyle kullanmanızı öneririm. Şöyle iyi mesela, normal. Ondan sonra haydutlardan tekrar görev alıyorsunuz işte. on level olduğumuzda buradan gidebiliyoruz. Hatta şu görevi yapınca on level olurum büyük ihtimal. Hop şöyle. Tamam, iki, dört, beş. Tam beş tane. Şöyle işte. Arada mesela hepsini, ama bir tane şöyle bir şey de var. Hepsine tek tek dalmayın. Hepsine bir kere vurun. Hepsini toplayın, böyle vurun. Mesela neden böyle diyorum? Alan hasarı bir saldırımız varsa mesela şöyle. Hepsini aynı anda vuruyorsunuz ve daha hızlı oldu gelişmenizi sağlıyor. Ha, dokuz level oldu mu? Ben on level olurum dedim de olmadım. Neyse, sıkıntı yok. Şunu yapınca kesinlikle dediğim gibi on level olurum.
Görevimizi yapalım bir defa daha. Gördüğünüz gibi üç yüz, üç yüz elli para, üç yüz de X P veriyormuş. Bunu da görmüş olduk. Mesela bir tanesine vurdum ya. Burada bununla uğraşmaya gerek yok. Bir tanesine vurdum, diğerine vurdum, diğerine vurdum, diğerine vurdum. Ve enerjim bitti mesela şu an. Heh. Bir diğerine daha vurdum. Böyle böyle işte gelişiyorsunuz. Hepsini bir araya topladıktan sonra hop skill atıyorsunuz falan fistan işte. Böyle gelişiyorsunuz. Hızlı kes, kes, ke, kesilmek ne ama hızlı kasmak için şeyler işte. Gördüğünüz gibi yeni alan açıldı diyor. Ee, mesela şu solda bir tane e, neydi lan buna? Pusula gibi bir şey çıktı. Evet, pusula çıktı. Jungle'a git diyor. iki yüz metre, üç yüz metre uzaklıkta. Şimdi buraya baka baka şuraya parça tuşuna basarsanız nerede olduğunu görebilirsiniz. Dur lan, benim grafikler kaçta? Nerede lan grafikler? Ha, tamam, dörtte kalsın, boşver, önemli değil. İşte böyle on beş levelde ormana gidiyoruz. Ee, otuz levelde şehir gibi bir yere gidiyoruz. altmış levelde çöle gidiyoruz. doksan levelde şey ka, ka, kaş kış tövbe tövbe karlı bir adaya gidiyoruz. Burada bot dealer abimiz var. Buradan e, ücretsiz bir tekne alıyoruz, gidiyoruz. Yüzebilirsiniz ama e, şu anda bir bilgi vereceğim. Yüzebilirsiniz ama bir meyve yememiş olmanız lazım. E, eğer yüzmü, meyve yiyip de yüzmeye çalışırsanız suda canınız gider. Bu neden gider? Anime ile alakalı bir şey. Bu da bir anime oyunu olduğu için One Piece animesinden bir alıntı. E, zaten direkt o oyun <laughs> direkt o oyunun yok. O animenin oyun hali, öyle diyeyim. Öyle işte. E, animeyi izleyenler bilir. E, meyveyi nasıl yiyeceğinizi de göstereceğim. Nasıl alacağınızı. Gemi çağırdıktan sonra biz gidelim gemiyle. İstenilen yere gidiyoruz böyle. Buralar sıkıcı olabilir dediğim gibi. Gidelim bakalım. Buralarda konuşmayacağım. Sizi müzikle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, geldik gördüğünüz gibi. Bu arada videoyu hiç kesmeden göstereceğim. Çünkü eğer yerini falan bulamayanlar olursa falan fistan işte oyunu hiç kesmeden öğrenin diye hiç kesmeden göstereceğim. Mesela geldik adaya, ilk ayak bastık. Burada set on point adam, set on pointçi adam var. Bununla konuşalım. Mesela öldüğümüzde burada tekrardan doğalım. Bunu set on point'i buraya çektik şu anda. Set on point çektiğimizde burada tekrardan doğacağız. Orada doğmak yerine burada doğacağız.
Ee, şimdi burada işaret edilen yere gidiyoruz. Burada N P C keseceğiz işte. Gene burada da keseceğiz. Ee, şöyle gidelim. Bu adamla konuşuyoruz. Ee, maymunlar, goriller, goril kral var. Maymunlar şunlar. Goriller ee, şu adamın arkasındaki şurada bulunuyor. Goril kral da tam şurada e, yarım saatte mi doğuyordu? on beş dakikada mı ne doğuyordu? E, kesebiliyorsunuz bosslar işte. Ama ilk başta biz maymun görevini alacağız. Mesela gördüğünüz gibi on leveliz ve e, istenen level on level. Gördüğünüz gibi. altı tane monkey ma maymun öldürünce sekiz yüz para ve iki bin üç yüz X P geliyor. Böyle işte. E, kas kesiyoruz bunu. Keselim. İşte ama bunların araları birazcık uzun olduğu için burada az önceki gösterdiğim taktiği yapamıyorsunuz. O birazcık kötü burada. Böyle kesiyorsunuz işte. Keselim. Burada da bir tane daha adam varmış. Kes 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 kes. Lan oğlum gözükmüyor lan. Heh, tamam. Şöyle deş ata ata gidelim. Ha bu arada dokuz tane daha skillimiz var. Skill ne ama? İstatistikliğimiz var. Bunu görevi yapınca ayarlayalım. Şuna gidelim. Bir arkadaş daha oynuyor gördüğünüz gibi. Şöyle al al vur bakalım. Al, al sana al sana al sana. Hadi bakayım. Bu arada iki kat X P kodu da verebilirim. Hatta biraz sonra açarım. Ee, şöyle. Böyle kesiyorsunuz işte. Keselim. Hatta ben şu görevi yap yapayım mı? Yapmadan önce açayım hatta. Bekleyin bir saniye. Ben ayarlayacağım. Ee, güzel. Hatta bir saniye açalım şu anda. Gördüğünüz gibi şu anda şeydeyiz. Gördüğünüz gibi şöyle. Yeni bir sekme açalım. Blox Fruit kodlar yazalım şöyle. iki bin yirmi üçe tıklayalım. Buradan e, hangi siteydi lan o? Şu site miydi? Todo Roblox muydu? Yok, bu değilmiş. Şu muydu ki? Ayrıca bu niye böyle arattı? Neyse boşver, önemli değil. Ee, ha. Şurada Todo Roblox değil, e, Türk Momo'yla yaparsanız daha iyi olur sizin için. Ben buradan bakıyorum. Ne oluyor oğlum? Reklam yiyoruz şu anda. <laughs> Bu ne oğlum lan? Şunu at lan şuraya. Ha. Sub iki Uncle Kizor istatistik sıfırlama. Sub iki falan fistan fistan. Şöyle Tantay Gaming falan fistan işte. Kodlar burada ama kopyalayabilirsem. Abi kopyalayabilirsem. <laughs> Ya abi bu ne ya? Çek git şuradan. Kopyalayamıyorum şaka gibi. Neyse dur başka bir şeyden deneyelim.
Burada da ha yeni troll. Secret admin, bunlar eski kodlar galiba. Ha. Buradan ee, ha sub iki gamer robot X P bir. Bunu şöyle kopyalıyorsunuz. iki saattir kopyalayamadım biliyorum. Şurada evin yanında şu simge var. Buna basıyorsunuz. C T R L V yapıştırıyorsunuz. Başarılı oldu. Gördüğünüz gibi yarım saatliğine iki kat X P'yi açtık. Böyle işte. Şimdi iki kat X P'leri kullanalım. Şöyle keselim. Kes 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 kes. Tamamdır. Kes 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 kes, al bakayım. Şunu da kestik. Normalde az level atlayacağız ama şimdi iki kat X P olduğu için çok daha hızlı level atlarız. Gördüğünüz gibi hatta yeni görev de açıldı. Gorilleri keseceğiz artık. on yedi level olduk. yirmi yedi tane istatistik gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi bunları neye verelim? Öncelikle şöyle bir otuz tane verelim. Kalan da buna verelim. Böyle normal. Tam böyle normal oldu. Ee, gördüğünüz gibi tekrardan geldi az önceki ada değiştirme işareti. Onun öyle olduğuna bakmayın. Yeni bir görev alabiliyorsunuz demektir o işaret. Tekrardan gelirse lan dedim ne oluyor hemen adamı değiştiriyoruz der demeyin. Şimdi goriller görevini alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi on yedi leveliz. Onayla diyoruz. Gidelim. Goriller de şu arada. Gidelim gidelim. Bu arada mastery olayı da var. Söylemeyi unutmuşum. Şu anda benim masterim on üç. Bu e, mesela ma-, maymun falan kesiyorum ya, onu kestikçe artıyor. Bu arttıkça yeni skill'ler açılıyor. Mesela yirmi mastery sonra şeyi açıyormuşum. Neydi onun adı? Yeni skill'imizi açıyoruz yirmi mastery'de. Ama burada galiba arkadaşlar var. Böyle kesiyor. Keselim şöyle işte. Kesiyoruz. Ama çalmayın be kankim. Bak çalmaya gelme bak. Böyle işte kas, kasalım ha. Ben aldım mesela. Şurada da Goril Kral var işte. Boss burada. Goril Kral yirmi beş level olduğumuzda alabiliyoruz. Ama maalesef bu arkadaşlar bana izin vermeyecek gibi fazla. Ben o yüzden şuradan çıkayım. Tekrardan girelim. Bu arkadaşlar izin vermeyecek çünkü böyle olursa. Bekleyelim bakalım oyunun açılmasını.
Kayıt yaptığı için birazcık geç açılıyor. Kayıtı işlemciye verdiğim için. Yani normalde daha hızlı açılıyor da. Ha, geldi gördüğünüz gibi. Katılalım. Gördüğünüz gibi. Ne gördüğünüz gibiymiş. <laughs> İşte yeni server'a geçtik. Orada engel oluyorlardı. Burada daha rahat kasılırız muhtemelen. Tekrardan görevimizi alalım. Gorilleri alalım. Şimdi gidelim şöyle. Ha, şu aradan şu araya gemi kullanmanıza hiç gerek yok. Zaten bir kere zıplayın. Deş ata ata geçersiniz. Bazı arkadaşlar gemi kullanıyor da o yüzden demiştim. Böyle işte keselim keselim. Kesiyoruz şöyle. Bu aralarda fazla konuşmayacağım. Söyleyeyim yani. Oo, ölüyorum lan. Fark etmemiştim. Öleceğim. Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi yirmi dört level olduk. Son bir görev sonra e, Gorilla King'i kesebileceğiz. Hemen hızlıca o görevimizi de alalım. Ondan sonra yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hatta kaç dakika oldu şu anda ona göre bakalım bir. Ee, on yedi dakika olmuş. Biz şu görevi yapıp da boss kesesiye kadar e, rahat yirmi iki dakika yirmi üç dakika olur. Güzel. Fena değil. İşte gördüğünüz gibi oyunda yirmi dakikada neler yapılır onu gösterdim. Tekrardan gorillerimizi alalım. Şu görevi yaptıktan sonra işte tekrardan geleceğiz buraya ve Gorilla King'i keseceğiz. Hop hop hop. Tamamdır. Ha, bu arada yirmi bir tane de istatistik, istatistik gelmiş. Şunu da şu arada verelim, verelim istatistiklerimizi. Şöyle vermenizi tavsiye ederim ben. Ee, kırk beş şunu yapın. yirmi altıda şunu yapın. Böyle ideal. Tamamdır. Şöyle.
Hop hop. Şöyle kestik. Güzel. Arkadaşlar inşallah sesim boğulmuyordur şarkıdan dolayı. Ondan çok korkuyorum ama inşallah boğulmuyordur. Şunu da şöyle. Bu arada e, benim bu kanalımda üçüncü videom olacak. Evet, üçüncü video. Önceki iki video çok az görüntülenme aldığı için belli bir süre ara vermiştim. Lakin e, bu benim ana kanalım değil. Ha, öldük. E, konuşurken öldük. Bu benim ana kanalım değil. Ben e, iki senedir de video atıyordum. E, ve bir tane daha kanalım vardı. yüz abone miydi, seksen miydi, neydi? Öyle bir civar, öyle bir şey civarındaydı. Yani o kanal belli bir sebepten dolayı bıraktım. Yeni bir kanala geçtim. Bu kanalda artık videolar çekmeye başlayacağım. Öyle işte. Heh, tamam. yirmi yedi, yirmi sekiz. Heh, tamam. Yo. Yeni görev alabiliyoruz mu şu anda? Bakalım bir. yirmi sekiz level oldu. on iki istatistik daha geldi. Şunu da şöyle hemen basalım. Şunu da şöyle yaptık mı idare, idare eder. Hadi bakayım. Yeni görev alabiliyor muyuz? yirmi beş level istiyordu sanırsam. Bakalım. Ha, yirmi level istiyormuş. Ben çoktan yapabiliyormuşum ki yirmi beş sanıyordum ben. Pardon. İşte bir de goril kralı keselim. Videomuzu sonlandıralım. Ben enerjim yok, enerjim. Neyse ne olacak zaten. Ben meyve yemediğim için bir şey olmaz. Şimdi boss burada. Öncelikle bir enerjimizin dolmasını bekleyelim. Çünkü bu boss'ta ihtiyacımız olan şey o. Boss'ta fark ettiyseniz eli siyah. O da Haki. Onu da e, altmış levelde miydi? Evet, altmış level olduğumuzda bir tane adaya gideceğiz. Orada yapacağız. Heh, tamam doldu. Ha, bu arada yeni skillim açılmış. Yeni skillimi de göstereyim. Bir türlü bak kesemedim lan seni, bekle. Yeni skillimin duruşu böyle. Bıraktığımızda yere vuruyor ayağıyla. Bunda ötekisinde de şey oluyor. Hatta direkt bununla giriş yapalım. Ee, bosslar e, oyunda N P C kesmekten çok daha zor öncelikle. Tut, tuttu mu bırak. Bak mesela şu anda tut, tut. Ya konuşmayı unuttum. Şu anda beni yakalasaydı ölebilirdim. Zor yani birazcık. Kaç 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 kaç. Bak mesela tutmadı, tutamadı. Ben kaçtım. Şöyle işte skill ata ata falan fistan öldürüyorsunuz.
Bir daha kaçtım. Normalde bu bu kadar kolay değil ama ben tecrübeliyim bu oyunda. O yüzden ananı avradını ölüyorduk. Hop tamam. Ama gene kaçtım. Bitmesini bekliyoruz. Ve şöyle de böyle hop hop yapıyoruz. Şöyle. Mesela uzakta olmama rağmen yakaladı diyecektim. Kaçtım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Gene kaçtık. Ya böyle işte kesiyorsunuz bunu. Hatta kestik şu anda. Yok, kesememişiz. Şunu da son skill'le kestik. Gördüğünüz gibi altı yüz yirmi beş point kazandık ve yeni adaya gidebiliyoruz. Şöyle. Hı, gördüğünüz gibi. Böyle işte. Yeni adaya gidelim. Videomuzu sonlandıralım o zaman. Hatta yeni adaya gitmesek mi? Neyse gitmeyelim. Fark etmez. Ee, son kez skill'lerimizi verelim. Ee, şöyle iyidir. Şunlar da şöyle yaptık mı? Şu anda böyle daha verimli olur sizin için şöyle. otuz iki leveliz. Yeni adaya gideceğiz. Şurada ada. Gördüğünüz gibi şurada bir adaya gideceğiz. Ama lakin e, birinci bölümümüz Blox Fruit sıfırdan Max'a birinci bölümümüz burada bitiyor. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet bacım. Hadi görüşürüz. Lan öldürüyorlar.